Suyun neden bu kadar güçlü olduğunu hiç düşündünüz mü? Önüne çıkan her şeyi ezip geçebilecek bu muazzam gücü insanoğlunun emrine veren kim? Dalgaların bu muazzam hareketinin denizleri karıştırdığını, oksijeni derinlere gönderdiğini biliyor muydunuz? Bu damlacıkların her birini yaratan, hepsini muazzam bir uyum içinde hareket ettiren kim? Suyun bu akıl almaz gücüyle yeryüzünü şekillendiren kim? Peki dalgalar neden bu kadar estetik görünüyor? Tonlarca ağırlıktaki suyun böyle bir hareketi olmasaydı bu güzelliği hayal edebilir miydiniz? Peki her saniye 16 milyon ton suyun buharlaştığını ve aynı anda yere 16 milyon ton suyun yağmur olarak düştüğünü biliyor muydunuz? Ya da yeryüzünde var olan suyun tamamının dünyanın ilk yaratılışındaki su olduğunu? Peki milyarlarca yıldır aynı suyu kullanmamıza rağmen nasıl hala tertemiz? Suyu ve muhteşem güzellikte dalgaları yaratan sonsuz kudret sahibi Yüce Allah'tır. Rabbimiz Bedi yani örneksiz yaratandır. Şükretmemiz ve kendisine olan sevgimizin artması için dalgaları bu kadar güzel yaratan, suyu bu kadar latif ve hoş kılan Yüce Allah'tır. Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu, sonsuz güç ve kudret sahibi olduğunu ve sizden beklediğinin onu tüm kalbinizle sevmeniz ve şükretmeniz olduğunu unutmayın.